Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün bir sürü kutu açacağız arkadaşlar. Türlü türlü kutular açacağız. Evet, Eymen e, oyunumuza girecek az sonra. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanımıza giriyoruz. Girelim. Kasmazsa inşallah. Evet, girdik. Evet, bu şekilde e, şeyler gelmiş. Özel teklifler. Evet arkadaşlar, e, böyle bakılırsa şu spreyi veya şu oyuncu simgesini almayı düşünüyorum. Evet, burada ücretsiz kutumuz var. Burada da kostümlerimiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar ücretsiz kutuyu Eymen'le taş kağıt makas yaparak e, yapacağız. Eymen ne ses versin?
Ee, evet.
Evet, Eymen'le şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Başla Eymen. Eymen'i kırdım arkadaşlar. Şimdi kutuyu ben açacağım. Eymen tutsan oğlum.
Evet.
Manyak ya. Evet. Açtım kutuyu. Savaş kutusu o kadar da önemli değil zaten. Yapıştırdım. Bir şey çıkmadı. Evet. Bu şekilde de sonlara doğru. Oo, şu B'yi alsam mı diye acaba? Olabilir aslında ama. Evet. Etkinliklerimiz gelmiş. Onları da alalım. Yeni etkinlikler alındı ve şimdi kutulara başlayacağım. Evet, kutulara başlıyorum. on taşı aldım. Büyük kutu. Büyük kutuya başlayacağız ve bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Eymen'le taş kağıt makas yapacağız büyük kutuyu açmak için. Evet. Arkadaşlar burada yemin ederim hepsi doğru çıkacak. Başla Eymen. Eymen'i kırdım, büyük kutu bende. Ve yapıştırdım. kırk dokuz. Hadi. Hadi be. Evet. Şimdi savaş kutusu için taş kağıt makas. Eymen kağıt yaptı, ben taş yaptım. Eymen beni aldı. Savaş kutuya bastı. Ve yapıştırıyor. Yapıştırdı. Hiçbir şey çıkmadı.
Sanki bir şey çıkacak.
Evet, büyük kutu. Kırdım.
Yok.
Yapıştırdım. Haydi. altmış beş ne be? Şu elması da alalım.
Elmas diyor.
Altın işte. Evet, büyük kutu bir tane daha. Taş taş. Taş taş. Eymen geldiğinde büyük kutuyu yapıştırdı.
Eymen bassana oğlum. Neyi bekliyorsun?
sekiz G yok.
Oğlum ne sekiz kere sekecek? Onu mega kutuda yaparız hadi. Bas. Ve bastı.
Sonra.
seksen yedi mi?
Tuş.
Uy, Fang çıktı. Büyük kutudan Fang çıkarttık ve videoda. Videoda Fang çıkarttık. Hem de büyük kutudan. Aferin Eymen. Bas savaş kutuya. Senin hakkın. Bas.
Tamam hadi.
Fang çıkarttı arkadaşlar Prostar hesabına. Daha yeni arkadaşlar Eve'yi çıkartmıştım ve yeni karakterimiz Eymen'in sayesinde geldi.
Ha. Tuş ya.
Eymen'in sayesinde yeni karakterimiz geldi ve videoda. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim Eymen bu arada.
Sağ.
Büyük kutuyu da yapıştırabilirsin. Arkadaşlar taş kağıt makası burada boş verdim. Eymen karakter çıkarttı hakkı. Bas. Bas bas.
Dört kere sekiz.
Tamam.
Hatta beş atıyorum neyse. On bir tane.
Yapıştır. Haydi. elli bir. Bir an çıkacak sanıyorum. Evet, Mega'yı ben yapıştırayım.
Tamam. Tamam. Büyüsün ya sade.
Evet, yapıştırdım. sekiz kere seksen.
Oha ya.
bir.
Benim taktiğimde o bir de.
Evet, iki.
Ve kutuda benim taktiğim.
üç. dört. beş. Oo, daha bekliyoruz ya. altı. yedi.
Aa, altı şimdi oldu.
sekiz. Dur bir kere daha seksen, yanlış söyledim. dokuz. Yapıştırdım. Haydi beş.
Ya beş ya.
Evet arkadaşlar, bendeki kutular bitti. Çıkan karakterimiz Eymen'in sayesinde Fang çıktı. Bakın Fang. Çok zor çıkanlardan kromatik çıkarttı. Oo, yeni bir karakter geliyormuş arkadaşlar.
Aa, bir tane karttan gelecek.
Allah Allah. Güzel mi? Ne bu? Süper Ender mi lan?
Evet ben de.
Lan çok kötü ya.
Çık olman bana.
Evet, Fang, Eymen Fang çıkarttı bize.
Çok çok güzel.
Allah razı olsun diyoruz. Kromatiklerimizden e, çok fazla olmadı. iki üç hafta önce Eve'yi çıkarttım. Şimdi Eymen'in sayesinde Fang'i çıkarttım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geçip geliyoruz.
Bir anda ben mi sandım?
Evet arkadaşlar, şimdi Hayra hesabına geçtik. Eymen'in yedek hesabı. Yani eski hesabı da Eymen'le ikimizin arasında bu. Evet.
Evet.
Eymen'e de bugün Dynamike çıktı. Şöyle özel teklifleri geçtik. Yeni teklifler. Arkadaşlar bu arada ee, şöyle şu oyuncu simgesini mi alayım yoksa
Yok ki buradan fıs fıs.
buradan ee, ne e, yakışıklı koltuğu mu alayım? Ne dersiniz? Veya Sprout da var.
Aa. Şunu alsana. Abi mu?
Onu alamam.
Aa, evet.
Çok pahalı. Evet, on altı şeyimizi alalım.
Bir, bir, birazcık, birazcık ucuz olmaz.
Oranları arttırırız.
Efsane.
Al, al paranı.
Aldım. Alabilirsem evet.
Bir, birazcık da para derse iyi.
Evet şimdi Eymen. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kazandım. Büyük kutu bende. Yapıştırdım. kırk sekiz. Bir şey çıkmadı. Devam.
Çok sağ.
Savaş kutusu. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Eymen berabere. Taş kağıt makas. Kazandın. Yapıştır.
Bir kere çeksin yere.
Niye seksin oğlum? Bunları sekmesine gerek yok. Çıkmadı. Geç. Evet.
Para o kadar.
on taş al. Büyük kutu.
Oo.
Taş, kağıt, makas. Eymen kazandı. Yapıştır.
Umarım çıkar ya. Beş G.
Yapıştır. beş kere mi? bir.
Değiştirdim dörtten.
iki. Oğlum bak süre bitecek hadi. dört. beş.
Hadi bakayım. Umarım çıkar.
üç. kırk beş. Hadi be.
Hayır ya.
Abi otuz beş olsa savaş kutusu. Taş, kağıt, makas. Kesti. Al. Savaş kutusu sekmesi.
Bir kere çek.
<laughs> Oğlum niye seksin ya? on yedi. Telefon çalıyor. Büyük kutu. Kağıt, makas. Eymen kazandın. Burada hiç ben açamadım ya. Yapıştır. Kaç.
Tam bir.
İstediğin kadar seksin.
Beş.
dört, beş oldu herhalde.
Beş. Beş.
altmış mı?
Altmış. Çüş.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer Eymen'in hesabına geçip geleceğiz. Haydi geçelim.
Başa başa.
Evet arkadaşlar, şimdi Eymen'in e, şeyine hesabına geçtik. Buradaki kutuları açacağız. Evet, ilk önce dükkana bir şey gelmiş. Şimdi geldi. Ee, bakıyoruz. Şu şekilde kutular, böyle bir şeyler şeyler. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ne oldu lan, ne gelmişti? Ha. Oo, böyle şeyler gelmiş. Ya bir kutu gelseydi şunlar geleceğine. Eymen'in de bir sürü şeyi var ya. Neyse. Kutuları açmaya başlayalım. Evet, mega kutu var Eymen'de bu arada. Büyük kutu için taş kağıt makas başlıyor. Evet başlayalım. Taş kağıt makas. Taş taş yaptık. Yarım saattir aynı. Eymen kazandı. Büyük kutuyu yapıştırdı. Sekmesini bekliyor Eymen herhalde.
Beş G.
beş kere sekecek. iki üç dört beş yapıştır.
Beş. Ben basamadım.
iki. Dur çıkıyor.
Oo.
Ah be. Nasıl çıkmıyor? Ben iki yazdım da çıkıyor sanıyordum. Savaş kutusu.
Hadi.
Hemen yapıştırmaya kalkıyor hemen.
Ana.
Yapıştır. Savaş kutusu bende.
Ee, yazdı çüş.
Abicim Eymen'de hiçbir şey çıkmıyor. Gel.
Aa.
Neyse bir daha.
Yok ya hadi.
Neyse bendeymiş arkadaşlar. Çünkü kazandım. Eymen acıdım. elli beş çıkmadı. Mega kutu. Ya da şuradakileri yapalım. Savaş kutusu.
Taş, kağıt, makas. Eymen kazandı arkadaşlar. Savaş kutusunu yapıştırıyor.
Bir kere çeksen yeter.
Bir. Arkadaşlar büyük kutuyu da Eymen yapıştıracak çünkü mega kutu bende.
Bir.
Mega kutu bende.
Hiçbir şey. Ben en, en çok koltuğumu seviyorum.
Koltuğa verdi Eymen.
Çok seviyorum koltuğumu.
Büyük kutu. Ya da büyük kutu benim olsun, mega senin olsun. Büyük kutu yapıştırdım. Bir şey çıkmadı. Mega'yı sekiz kere sektiriyoruz hadi.
Ha.
Bas.
Sekiz.
Evet. bir.
Bir, iki,
iki. İnşallah Eymen'e bir şey çıkar ya. Bana çıkarttı Eymen.
dört,
beş.
beş,
altı.
altı,
yedi.
yedi,
Dur. sekiz.
sekiz. Ha dur.
Yapıştırdı. beş mi?
Beş de. Biriktirdik o kadar.
Abi beş ne ya? Abi o kadar biriktirdik harbiden ya. Azıcık acı be. Evet neyse. Eymen'e bir şey çıkmadı. Olabilir. Diğer bölümde belki çıkar. Evet şu şekilde baktık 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 baktık. Evet Eymen'in almak istediği bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Mesela şey alabilirsin yirmi altı taşa. Koltuğunu alabilirsin.
Yok. Var benim on.
Veya bunu alabilirsin. Oyuncu simgesi güzel. Ne diyorsun?
Şunu alacağım ben.
Bunu mu?
Hı.
Oğlum onu ne yapacaksın?
Annem istedi.
Onun annen <laughs> annenle ne alakası var? Rozet paketi o.
Tamam hadi. Bunu alayım.
Bunu mu alıyorsun?
Şimdi.
Bunu mu?
Hı.
Yapıştır. Eymen'in yeni rozet paketi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bu tarafını değiştir.
Ve arkadaşlar burada da kanalda görüşürüz diyoruz. Zil çaldı bu arada. <laughs> Ve görüşürüz.
Yeni hayır, yeni video.
Bye bye.